1955 yılında Ege Üniversitesi'nin ilk kurulan iki fakültesinden biri olan Ziraat Fakültesi'nin amacı, tarımın tüm dallarına yönelik yüksek düzeyde eğitim öğretim vermek, araştırma ve yayın yapmaktır. Çalışma alanları toprak, su, bitkisel ve hayvansal kaynakların korunması ve ıslahıyla bunların ekonomik bir şekilde kullanılması, peyzaj mimarlığı ve tarımsal üretimin değişik ekolojilerde gerçekleştirilmesi gibi geniş bir yelpazeden oluşmaktadır. Ziraat Fakültesi'nde öğrenim süresi bir yıl yabancı dil hazırlığı olmak üzere 5 yıldır. Fakültede 2003-2004 eğitim öğretim yılından itibaren yeni bir uygulamaya geçilecek ve buna göre öğrenciler ilk 3 yıl tarımla ilgili temel bilim ve mühendislik derslerini aldıktan sonra 6. yarı yılda fakülte bünyesinde bulunan bahçe bitkileri, bitki koruma, tarımsal yapılar ve sulama, tarım makineleri, toprak, tarla bitkileri, tarım ekonomisi, süt teknolojisi, peyzaj mimarlığı, zootekni bölümleri arasından bölüm tercihi yapacaklardır.